Merhaba, e, burun estetiğinde bize en çok yönelttiğiniz sorulardan bir tanesi e, burnumun sadece ucu düşük ya da burnumun sadece şu üst kısmında küçücük bir şey var, kemik var, o alınacak. Benimki normal burun estetiği değil, değil mi? Çok uzun sürmez, çok morarmaz, uzun süre kalmama gerek yok ve daha ucuza yapacaksınız değil mi gibi sorular geliyor. Tabii ki arkadaşlar e, size göre bu e, küçük bir problem olabilir ama bu sizin gördüğünüz sadece buzdağının görünen yüzü. Aslında hekim sizin ameliyatınıza girdiğinde, yani ister kapalı ister açık ameliyat olsun, ne olursa olsun fark etmiyor. Ortalama olarak burun estetiğinin yaklaşık süresi bir saat ile bir buçuk saat arasıdır. Özellikle e, plastik cerrahlardan bahsediyorum. E, bu süre sizin burnunuzun ucunun hafif düşük olmasıyla işte e, otuz dakikaya düşmüyor maalesef. E, dolayısıyla sizin şişliğiniz, morluğunuz ya da hastanede yatmanız gereken süre ya da ödeyeceğiniz ücret e, diğer burun estetiği olan insanlara göre farklı olmayacak. E, fakat biz şu anda burun estetiğinde özellikle e, yaygın olarak kullanılmayan, her doktorun kullanmadığı özel bir teknik kullanıyoruz. Piezo tekniği kullanıyoruz. Piezo tekniği daha önce çene cerrahisinde sıklıkla doktorların kullandığı, fakat şu anda bizim plastik cerrahımızın sıklıkla burun estetiğinde, burun estetiği ameliyatlarında kullandığı bir teknik. Bu tekniğin size avantajları şu: kırma olmadığı için ve e, sadece kemiğe e, şekillendirmek için böyle dokunarak e, yapılan bir e, teknik olduğu için e, hastanın morluk, şişlik ve hastanede yatması e, gereken süre çok az. Diğer e, cerrahi tekniklere göre çok çok az oluyor. Dolayısıyla genellikle burun estetiğiyle birlikte kombine estetik yaptığımız hastalarda işte burun estetiğinin yanında meme estetiği, vücut estetiği, yüz estetiği, farklı yüz estetiği işlemlerine giren hastalarımızda özellikle şöyle bir tepkiyle karşılaşıyoruz. E, burnuma bir şey yapmadınız mı? Çünkü burnunuzun içerisinde bir tampon yok. Burnunuzun üzerinde çok ağır bir alçı yok. Sadece ten rengi bir, bir bant var. Şişlik, morluk, ağrı ve ödem de olmadığı için hasta ameliyat sonrasında ya burnuma hoca bir şey yapmadı mı acaba gibi tepkiler veriyor. Bu tabii ki bizi mutlu ediyor. Çünkü e, hastanın e, tabii ki burnunun şeklinin ileri vadede güzel olması e, birinci önceliğimiz. Daha sonra da burada İstanbul'da geçireceği o ilk bir haftalık süreçteki e, konforu çok önemli. Hasta konforlu bir süreç geçirdiği için dolayısıyla arkadaşlarına da tavsiye etmiş oluyor. E, burun estetiğinde fiyatı, şişliği, morluğu, ödemi e, arttıran faktör burun estetiğinin daha önce başka bir cerrah tarafından yapılmış olması. Yani e, bize sekonder e, rinoplasti dediğimiz e, düzeltme ameliyatlarına gelen hastalarımızda e, normal e, ilk defa burun estetiği olan bir kişiye göre cerrahın e, vaktini ortalama iki katı arttıran bir süreç ortaya çıkıyor. Çünkü burnun üzerindeki e, kemik kıkırdak dokusu azalmış olabiliyor. Bunu şöyle tarif edebilirim size. Ee, daha önceki cerrahınızın yaptığı işlemin eğer raporu elinizde yoksa o ne yaptığını sadece kendisi biliyor. Bu bize geldiğinizde bizim cerrahımızın sizin burnunuzla ilgili yapacağı işlemi tasarlaması tamamen ameliyatı başlattığında e, oluşabiliyor. Çünkü ameliyata başladığı zaman orada diğer hekimin ne yaptığını ancak burnu açtığı zaman ameliyat esnasında görme fırsatı oluyor. Dolayısıyla orada e, eriyen iplik mi kullanılmış, yoksa işte kemik kıkırdak dokusu alınmış mı, yerine bir greft eklenecek mi? Bunları tasarlaması zaten bir e, zaman alıyor, süreç alıyor. Dolayısıyla hekimin sürecini e, arttırdığı için, biraz daha meşakkatli olduğu için hem e, fiyat noktasında farklı bir ödeme yapıyorsunuz, e, hem de e, bazen vücudunuzdan e, kıkırdak alınması gerekebiliyor. Bu e, kosta dediğimiz göğüs altındaki e, bölgeden olabiliyor ya da kulak arkasından aldığımız bir kıkırdak oluyor. Bunu genellikle biz telefonda hastalarımıza söylediğimiz zaman e, çok korkunç bir şey gibi algılanıyor ama gerçekten siz nereden alındığını hissetmeyeceğiniz şekilde alınıyor. İnce bir zar şeklinde tam göğüs altından e, çok küçük bir kesiyle girilerek aldığımız e, incecik bir e, kıkırdak. Yani kemiğinizi komple söküp <laughs> almıyoruz. Dolayısıyla hani bu yan ya da kulağınızdan bir kıkırdak alındığı zaman işte o incecik bir şey oluyor. Orada ciddi bir yara, bir e, şey e, sıkıntı, ağrı sızı olmuyor. Dolayısıyla bu, bu tarz şeyler hani sizi korkutmasın. Ama şu bir gerçek, evet, e, ilk defa burun ameliyatı olan birine göre ikinci defa, üçüncü defa ameliyat olan kişiler tabii ki daha fazla para ödemek durumunda kalıyorlar. Ee, onun dışında e, morluk, şişlik açısından da eğer burunda e, törpülemek ya da kırmak e, gerektiği zaman bu e, size daha fazla e, bir şişlik ve morluk e, oluşmasına sebep oluyor. Tabii bunların hepsini toparladığımız zaman e, ilk bir hafta morluk olması çok mu önemli? Açıkçası ben kendim için düşündüğümde hayır, çok da önemli değil. Önemli olan sürecin iyi olması, ee, bir daha ameliyata ihtiyaç duymamanız, artık o burunla ömür boyu yaşamanız bence. Ee, dolayısıyla morluk, şişlik olabilir ama bunların hepsi geçicidir. Dolayısıyla siz ameliyattan sonra kendinize on günlük bir zaman dilimi ayırırsanız işe başlamak için ya da günlük yaşantınıza dönmek için on gün sonrasında gayet rahat işinize dönebilirsiniz.